Yaşanan bir yağmuru gördüğü 3-5 ilgisini de tam olarak bilmediği, yani ne kadar ilgili ilişkisiz hadiselere bağlayıp Allah Azze ve Celle'nin lütfunu hatırlamaktan uzak, bedbaht kimselerden söz ediyor. Ve İbn-i Hibban başlık atarken bunlara kafir adının verilmesi diye dikkat çekmiş. Çünkü bu küfre başlayan bir süreç. Yani doğrudan küfrün kendisi olmasa da kişinin Cenab-ı Hakk'ı unutmaya başladığı, kişinin denklemde Cenab-ı Hakk'ı ihmal ettiği, görmemeye başladığı, seküler okuma yaptığı her süreç bir küfür sürecinin başlangıcıdır. Bu ilerler, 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 bütünüyle hayatı artık Cenab-ı Hakk'ı Cenab-ı Hak'tan sarfı nazar ederek okumaya başladığımı, yani artık Allah'ı reddettiğimi tamamıyla, o zaman bildiğin kafir oluverir. Ama özelde parça parça hadiselerde şaşılığın içerisine düşmek, seküler okumaların içerisine düşmek, bu neredeyse her gün her birimizin girip çıktığımız, düşüp kalktığımız süreçler. Birbirimize hakkı tavsiye ederken, birbirimizle konuşurken, Cenab-ı Hakk'ı hatırlatırken hep birbirimizin elinden tutmaya çalışıyoruz. Yani öyle düşünme, Allah Azze ve Celle aslında sana şöyle yaptı diye Cenab-ı Hakk'ı hatırlatarak parça parça özelde olay analizlerimizde Cenab-ı Hakk'ı unutkanlığımıza karşı birbirimizi uyararak وَاذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ, o hayatımızın içerisinde taşıdığımız iki kelimeli cümle var ya, inşallah diye sıklıkla tekrarladığımız, hep böyle bir hatırlatma ve ilahi meşiyetin her an işin içerisinde olduğu bilincimizi diri tutmak için var. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın meşiyeti olmadan denklemler sonuca kavuşur, her türlü tedbiri aldık, bu iş olur diye düşünmeye başladığınızda meydan okumuş oluyorsunuz. Meydan okursanız ne olur? Fırlatırsınız meydan okuyucuyu, challenger, tepenize. Allah Azze ve Celle bilmediğiniz bir başka parametreyi devreye sokar. Böyle şemsiye gibi açılır, tepenize düşer. Kul her şeyi kontrol edip sonucu garanti ettiğini sanması bizatihi ahmaklıktır.